Herkese merhaba. Bugün kalça ve bacaklar için çok güzel egzersizler yapacağız. Hem çok basit ama aynı zamanda inanılmaz önemli. Öncelikle minderimizin üzerine yavaşça eğiliyoruz. Dört ayak pozisyonunda durduktan sonra belimizi hiç aşağı bırakmıyoruz. Karnımızı da yukarı almıyoruz. Tamamen düz bir masa şeklinde duruyoruz. Telefon yardımıyla kaç saniye yaptığınızı da kontrol edebilirsiniz. Böylelikle hem evde hem iş yerinde ya da dışarıda rahatlıkla bütün egzersizlerinizi yapabilirsiniz. İlk başlangıcımızda bacağımızı tekmeleyerek başlayacağız. Eller sabit omuz genişliğinde duruyor. Sağ bacağımı kendime doğru çekiyorum ve yavaşça geriye doğru uzatıyorum. Hareketimi tam otuz tekrar yapacağım. Yani otuz saniye kadar. Ve iyice hissederek. Yukarıya doğru ne kadar çok iterseniz sırt, kalça ve bacak kaslarınızı bir o kadar çalıştırmış olursunuz. Son yirmi saniye. Devam. İyice karnı sıkarak, kalçayı sıkarak devam ediyorum. Son on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve son kez uzattım. Bir sonraki hareketim aynısını bu sefer diz açımı hiç bozmadan yukarıya doğru kaldırıyorum. Tamamen sanki yukarıyı tekmeler gibi. Bu şekilde devam ediyorum. Aynen otuz saniye ya da otuz tekrar olarak devam edebiliriz. Başlıyorum. Evet. Gene beli, karnı sıkıştırıyorum. Aynı zamanda yan simitlerini de hissederek yapıyorsun. Son yirmi. Devam. Bu hareketler bacaklarınızdaki selülitlerin de gitmesine yardımcı olacaktır. Her gün buna zaman ayırdığınız zaman vücudunuza inanılmaz bir değişiklik göreceksiniz. Son on beş. Devam. Hızlı hızlı yapmıyorum. Hızlı yaparsam aynı etkiyi alamayabilirim. Evet, son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Kal yukarıda. Bu sefer sıkıştırıyorum. on tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yavaşça bıraktım. Kendimi geriye doğru veriyorum. İyice belimi rahatlatıyorum.
Bastır. Sonra diğer ayağa geçiyorum. Yavaşça diğer ayağımı yapacağım. Aynı hareketler, aynı tekrarlar. Gene telefonumun yardımıyla. Dört ayak pozisyonundayım. Omuz genişliğinde ve kalçam genişliğinde dizlerimi yerleştiriyorum. İlk hareketimle başlıyorum. Kendime doğru çekiyorum. Yavaşça geriye doğru uzatıyorum. Tam otuz saniye. Başlıyorum. Bir. Devam. İyice sıkıştır. Yukarıdan kalçayı, bacağı iyice sıkıştırarak. Devam. Nefes almayı bu arada unutmuyorum. Her ittiğimde nefesimi alıyorum, her çektiğimde veriyorum. Devam. Son yirmi. Evet. İyice it, sıkıştır ve çek. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Diğer hareketime geçiyorum. Bu sefer diz açımı bozmadan yukarıya doğru. Sanki ayağımı tavana değdiriyor gibi yapıyorum. Ve başladım. otuz tekrar. bir, iki, iyice sıkıştır. Aynı zamanda bel kaslarımı da kuvvetlendiriyorum. Ne kadar beliniz kuvvetli olursa duruşunuz ve yaptığınız hareketler o kadar size rahat olacaktır. İyice devam. Son on, dokuz, sıkıştır, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve kal yukarıda. on tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Yavaşça bıraktım. Tekrar belini rahatlatıyorsun. İyice yat. Evet, tekrar öne geldin. Bu sefer dirseklerin üzerine doğru eğiliyorsun. Dirseklerinden tutuyorsun. Ayağını düz bir şekilde uzatıyorsun. Uzattın. Buradayken küçük daireler yapıyorsun. Hem beline hem sırtına yirmi saniye ya da yirmi tekrar. Gene telefonumdan kontrol edebilirim. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Şimdi diğer ayağıma geçiyorum. Diğer tarafa dönerek. Tekrar dirseklerimin üzerindeyim.
Uzattım. yirmi saniye. İyice çeviriyorum. Çevir. Bastır. Sağ ayağınızı çevirirken sol kalçanızı hissedeceksiniz. Çünkü bağlar çapraz bağlı. Son on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir. Yavaşça bıraktım. Tekrar sırtımı bastırıyorum. İyice kürek kemiklerimi hissediyorum. Yavaşça kalkıyorum. Evet, bugünkü egzersizlerimiz kalça bacaktı. Bir sonraki egzersizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.